Merhaba. Ee, dün video çekeceğim demiştim. Sonra yani bu ülkede hakikaten bir dakika rahat edemiyoruz. Sonra işte bu köpek katliamları bir anda hızlıca başladı ve şu Altındağ'da olanlar çok canımı sıktı. Yani psikopatların bu kadar çabuk görev üstleneceklerini herhalde tahmin edemedik. Ee, neyse canım sıkkındı ama işte ben böyle işe güce bakmazsam o canım daha da sıkılıyor. O yüzden hadi dedim, yapacağımı söyleyeceğim, söylediğim şeyi yapayım. Ee, yeni okuduğum İrfan Yalçın'dan Genelevde Yası ve hemen arkasından seyrettiğim on dört numara filmini, bu kitabın uyarlandığı filmde, filmi anlatayım dedim. Ee, bu yaz İrfan Yalçın yazı oldu benim için, benim ve komşularım için. İyi de oldu. Geç kaldığımı söylemiştim zaten. Şimdi Genelevde Yas'dan daha önce de bahsetmiştim alışveriş videosunda da. Yani ben bunun filmini çocukken seyrettim, on dört numarayı. Pedagoji yokken diyorum çünkü bir çocuğun seyretmemesi gereken bir film. Yani biz biraz özgürdük. Annelerimiz, babalarımız ne izlediğimize, ne okuduğumuza karışmıyorlardı ama yani bu kadar da bu kadar da iyi değil. Ee, şimdi Genelevde Yas çok sert bir kitap. Çok gerçek bir kitap. Çok hakiki ve şunu en başta söyleyeyim. Küfürden, e, argodan, böyle bir genel ev jargonundan e, hoşlanmayanlar hiç bulaşmasınlar zaten kitaba. E, o jargonu, fahişelerin kendi aralarındaki jargonu, o genel evdeki jargonu inanılmaz doğallıkla vermiş İrfan Yalçın. E, hakim yani buna gayet. E, nerede geçiyor? Karaköy'deki Zürafa Sokak'ta geçiyor. Zürafa Sokağı yıktılar, artık yok ama yani Abdülhamit zamanında falan kurulmuş bir sokak. Niye böyle bir sokak var? Çünkü fahişelik dünyanın en eski mesleği biliyorsunuz ee, ve en azından zührevi hastalıklar açısından, sağlık açısından ve e, tabii ki bu kadınların işte kayıt altında olması açısından bir sokakta çalışmaları uygun görülmüş. Zürafa Sokak'ta on dört numarada geçiyor. E, Yaprak adında saf ve oralara yeni düşmüş bir kızın etrafında dönüyor aslında olaylar. Yaprak çok güzel. Çok güzel olduğu için tabii ki evin maması, yani anne de ondan sonuna kadar nemalanmak istiyor ve kitabın psikopat karakteri, kötü demeyeceğim yani ama psikopat karakteri Arap adlı pezevengin de dikkatini çekiyor. Bu arada çok bütünlüklü bir roman değil. Yani böyle fragman fragman ilerliyor. Ama İrfan Yalçın bunu bilerek yapmış. Yani bir belgesel havası da var romanda aslında. Ee, evet, bir olay bütünlüğü var. Yaprağa, yaprağa kafayı takan Arap. Arap'ın bir önceki e, Çalıştırdığı kadın Zargana ve Zargana'nın ölmeye yakın hasta olması ve Arap'ın işte yaprağa kancayı takmasıyla başlıyor. Necmi diye bir de yaprağa aşık bir genç adam var. Babasının yanında çalışıyor. Sümsüğün teki. Ondan ne bir köy olur ne kasaba zaten. Bunu da on dört numaradaki bütün kadınlar da biliyor aslında. Ee, ve yani yaprak bir karakter olarak yok ortada. Yaprak, yaprağın etrafındaki adamlar, yaprağın etrafındaki kadınlar ve yaprağı kullanmaya çalışanlar diyebiliriz. Yaprak niye bu kadar saf? Yaprağın e, çok küçük detaylarda böyle çocuksuluğunu vermiş. Kuş, kuşları çok seviyor. Kuşu ölünce anne diye ağlıyor. E, her şeye inanıyor. Çok saf. Kesinlikle bir mental problem var. Bu anlaşılıyor. Zaten menenjit geçirmişim ben küçükken. Mene, menenje geçirmişim diyor. Menenjit bile demeyi bilmiyor. Yani bir mental problemi var. Ama tabii ki çok güzel olduğu için millet etinden, butundan, sütünden, her şeyinden faydalanıyor yaprağın. Tabii saf olduğu için Arap da faydalanıyor. Ha, Arap işte yani klasik e, kumar oynayan, kadınların sırtından geçinen ama bu arada onları çok sevdiğine inanan birisi. Arap'ın psikopatlığı buradan kaynaklanıyor. Şöyle bir şey var ya, sevgi biçimi var ya bu erkeklere öğretilen, kimin öğrettiğini, nereden öğrendiklerini bilmediğimiz, ya benimsin ya kara toprağın tarzı ee, ve bugün günde birden fazla kadın cinayetine sebep olan şeyden bir tanesi gene bu sevme mantığı. Arap kendisine yar olmayanı hiçbir şekilde kabul etmiyor. Zaten <clears throat> o psikopatlıkla da romanın sonuna doğru ilerliyoruz. Genelevde Yas adı zaten biraz ipucu veriyor romanın sonu hakkında. Ee, yani yaprak mutlu olabiliyor mu? Olamıyor. Tam genel evden çıkacak gibiyken e, çıkamıyor. Ama Necmi ile zaten olur muydu onu da bilmiyoruz. Bunun bununla ilgili çok hoş bir diyalog var aslında. Evin e, maması e, işleten kadın. Bu arada şöyle bir sistem var. Yani bunu aslında biliyoruz romanlardan, filmlerden de. Kızı içeriye deliler gibi borçlandırıyor bu kadın. E, neden? Çünkü kız ona borçlu kalsın ki çalışmaya devam etsin. Sermaye öyle işliyor. E, ve onu borçlu kalması için e, Arap'ı da kullanıyor. Yani Arap'ı hiç sevmediği halde Arap ona bir sürü bono imzalatıyor. İşte araba alacağım vesaire diye ve böylelikle içeri beş yüz bin liradan fazla o zamanın parasıyla borçlanıyor ve Yaprak orada çalışmak zorunda kalıyor. Yani bu kadınların hayatları evet hep böyle oluyor zaten. Sezgin Kaymaz'ın Lakis'inde de bu sistem çok güzel anlatılıyordu. Şimdi bu sistemi böyle düşününce biraz dağıtacağım konuyu ama yani bugün OnlyFans'a ya da başka bir şeye laf etmek kimin haddine? Yani en azından Kadınlar başka şekillerde ya da işte eskort sistemine, onlarda da mesela yani onlara sahip çıkacak bir erkek olması gerekmiyor. Çoğunlukla kendileri kendi işlerini hallediyorlar. Bari bunu yapsınlar yani. Bedenini böyle bir işte kullanmak istiyorsa en azından aracısı olmaz. En azından kazandığı kendine kalır. Yani o yüzden bu sistem çok yanlış ve hepsinin pezevengi var gerçekten. Çünkü bir şekilde başka erkekler de bu kadınlara musallat oluyor. Yani içinden çıkılmaz korkunç bir hapse düşüyor aslında genel eve düştüğünde kadın. Oradan zaten çıkışı yaşlanıp hastalanıp orada işte tuvalet temizleyicisi olmak. Başka bir şey de yok. Ee, şunu okuyacaktım. Şimdi Kara Sultan evdeki mamanın adı. Bu Kara Sultan şey Necmi ben çıkartacağım yaprağı diyor. Kara Sultan onunla şöyle çok ciddi bir diyaloğa giriyor. Boş ver yaprağı çıkarmak işlerine falan. Kaç kişi gördük biz böyle. Tutuldum diye çıkardı karıyı, perişan etti sonra. Şimdi orospuluğu aklına gelmez de nikahlandıktan sonra geliverir. İşler değişir o zaman. İstemez olursun geçmişini düşünüp düşünüp. Senin için söylüyorum ben, yaprak için söylüyorum. Çıkarmaya kalkma onu buradan. İyi düşün taşın. Kolay iş değil bu. Tamam mı kuş? Diyor. Ha, burada tabii ki kendi çıkarını da düşünüyor ama evet böyle. Orospuluğu şimdi aklına gelmez ama nikahlandıktan sonra aklına gelir. Yani bunun hiçbir zaman bir mutlu biten peri masalı olmayacağını hemen hemen hepimiz biliyoruz. Bu arada böyle birkaç kişinin üzerinden ilerleyen bir roman ama yani Türkiye'de yetmiş yedide yazılmış bu arada. Yani Türkiye'de sistemin, daha doğrusu dünyada sistemin nasıl işlediğini, bu kadınlar üzerinden, çocuklar üzerinden, bu aile denen sistemin nasıl, bunu sürekli zaten hemen hemen her videosu söylüyorum, nasıl bir perişanlık, nasıl bir köhnemişlik olduğunu ve buna kimsenin, aile söz konusu olunca tırnak içinde, hiç kimsenin bir şey yapamadığını o kadar iyi anlatıyor ki roman. Bir kere hemen hemen bütün fahişelerin geçmişlerini öğreniyoruz bir şekilde, girip çıksalar da. Ee, hepsi mutluluk arıyor. Pezevenklerine aşık olmalarının, kocacım kocacım demelerinin ve onları bırakmamalarının sebebi zaten sevgiye hasret olmaları. Bir tek tatlı söze kanıyorlar. Yani çok çok zor, çok psikolojik olarak çok kötü bir durumdalar. Ee, ve şöyle geçmişlerden geliyorlar. Bir tanesinin kan davasında annesi babası öldürülmüş, kendisi besleme olarak verilmiş, dayak, dayak, dayak. Bu beslemelik sistemi biliyorsunuz evlatlıkla derler çoğu yerde. Ee, çok yaygınmış, e, hala yaygındır belki. Ee, iyi bir şey gibi anlatılıyor ama hiç öyle olmadığını Hüsat Obener'in Havva öyküsünden de biliyoruz. Hemen araya bunu kakıtayım. Ee, besleme olarak dayak yemekten bıkıp evden kaçmış. Evden kaçmış bir genç kızın zaten şansı yoktu. Hiçbir zaman Türkiye'de, Türkiye gibi bir ülkede, başka ülkelerde de hala yok. Ve işte nasıl genel eve düştüklerini anlatıyorlar. Yaprak aynı şekilde Ee, babası ölüyor, annesi babasını hiç sevmiyor, bunu anlatıyor. Ee, ve babası öldükten sonra Yaprak da işte bir şekilde teyzesine, annesi de ölüyor herhalde, orayı anlatmıyor. Teyzesine veriliyor ve teyzesi Yaprağı dayaktan gebertiyor. Yani gebertiyor resmen. Koca kadın hala uykusunda teyze vurma diye ağlıyor zaten romanda. Ve Yaprak da tabii ki kaçıyor ve bu hayata düşüyor. Tek bir yerde Yaprak gerçek ismini söylüyor. Çünkü on dört numarada herkesin adı Neptün, Afrodit, işte bilmem ne, Yaprak vesaire. Hiçbiri kendi adını kullanmıyor. Ee, Yaprak bir yerde Nazmiye benim adım diyor. Bu arada ne hayatlar var. Üç torunu olan bir kadın e, geceleri gündüzleri bir mağazada çalışıyor. İşte tuvalet temizleyicisi bilmem ne falan gibi. Geceleri torunlarına bakabilmek için sarhoşlarla birlikte oluyor genel evde. Sarhoşlarla birlikte olmak altın da altı zaten. Kimse bunu yapmak istemiyor. yirmi dört saat çalışan bir yer. Yani vardiyaları var. üç ile dokuz arası gelenler var. Öğrenciler var. Yine ek iş gibi. Bu kadın geceleri geliyor ve yaşlı yani. Epey yaşlı ama torunlarına bakmak zorunda. Yani Türkiye'nin nasıl sosyal devlet olmadığını o zamandan da zaten nasıl bu insanların fakirlik, fukaralık içinde çıkmaz yolda olduklarını o zaman da görüyoruz. Ve şöyle bir şey var. Bir yerde Çingene geliyor, bohçacı. Ee, Çingene'ye de işte hemen Kara Sultan diyor ki gel seni alalım burada çalış vesaire diyor. Çingene de yok diyor, biz namusluyuz vesaire. Sonra diyor ki var ya benim on bir yaşında bir kız Saliha deyip durdu. E dedi Kara Sultan, ne olmuş Saliha'ya senin? Onu istediler benden. Bizim evin orada var bir çocuk kerhanesi. Ben bilmem, öyle derler. on üç on dört yaşından küçük çocukları çalıştırırlarmış hep. Kız olsun oğlan olsun. Nerede hem de? Boğaz'daki otellerde. Çocukları gündüz saklarlarmış, akşam oldu mu yallah. Kimseyle konuşturmazlar, dışarı çıkarmazlarmış. Sübyancılar için. Gözümde gör, görmedim ama öyleymiş. Öyle diyorlar. Yani bakın ne kadar, yani bir paragrafta bugün hala online olarak dönen sistemi genellikle İrfan Yalçın böyle anlatmış ve aynı tas aynı hamam, değişen hiçbir şey yok. Yani bu çok sert ve hakiki romanı çok severek okudum. Özellikle diline bayıldım ve sonra işte o çocukken izlediğim on dört numarayı da dün gece izledim. Sansürsüz olarak bulunabiliyor Uğur Film'den. Ee, müziklerini Barış Manço yapmış. Sinan Çetin'in ilk filmlerinden biri. Yani Sinan Çetin keşke bu yolda devam etseydi. Şeyi o kadar iyi yansıtmış ki, yani bu romandaki belgesel havasını film o kadar iyi yansıtmış ki resmen filmi de bir belgesel izler gibi izliyorsunuz. Ama şöyle bir güzelliği var. Zürafa Sokak'ta çekilmiş gerçekten. Zürafa Sokak'ın ne olduğunu bilmeyenler lütfen bir baksınlar. O erkek güruhunu, o korkunç ortamı görmeniz lazım. Kadınların giremediği, sadece kadın olarak fahişelerin girebildiği, yüzlerce erkeğin itiş kakış camekanlardan içeri böyle bakmaya çalıştığı bir yer. Ha bunun hala işte Hollanda'da Red Light Street'i var, bilmem nesi var. Bütün dünyada olan bir şey ama Türkiye'deki aç erkek gerçekliğini cidden çok güzel bir biçimde anlatmış. Bazı şeyler değiştirilmiş filmde. Yaprak'ın namus cinayetin için peşine düşen bir ailesi olmuş. Ki bence hiç gerek yokmuş. Filmde de fuzuli duruyor zaten. Ee, Hakan Balamir Arap psikopatını muhteşem canlandırmış. Yani Arap'ın seviyorum ulan diye önüne geleni haşat etmesini falan çok iyi canlandırmış. Yani Arap öyle bir tip ki yani döve döve çıktığı evden ev sahibine de zarar vermek için merdivenlerden işeyerek iniyor. Yani o kadar manyak bir tip. Cidden bu kadar çok iyi yazılmış bir psikopat. Hakan Balamir de sanki Arap'ı oynamak için gelmiş dünyaya gibi. O kadar iyi oynamış. Ya oyunculuklar çok iyi. Serpil Çakmaklı'nın en genç zamanı ve o yaprağın saflığını, saftirikliğini çok güzel vermiş. Ee, ama asıl olarak yani zaten konuyu biliyorum kitaptan ama görüntüleri çok beğendim ve Yaprak bir yerde yürürken filmin başında sanki kamerayı onun gözünden çekilmiş gibi yapmış. Yani o üstüne gelen erkekler erkekler o kadar gerçekçi ki ve hiçbir şekilde Zürafa Sokağı falan da boşaltmamışlar. Yani olduğu gibi orada çekmişler. O nedenle e, bin dokuz yüz seksen beşte çekilmiş film. bin dokuz yüz seksen beşte hani bu iktidar öncesi şöyle güzeldi, böyle güzeldi denen İstanbul'u da bir görmeniz lazım. Leş, leş, pislikten geçilmeyen bir şehir. O Beyoğlu, işte Galata Kulesi'nin oralar var. İnsan inanamıyor yani e, böyle yerler miydi buralar diye. Çöplerin toplanmadığı falan dönemler herhalde. Karaköy'de sidik akıyor yollardan. Yani öyle söyleyeyim. Ama tabii ki bu pisliği özellikle çekmeleri e, metaforik bir biçimde romanın pisliğiyle ilgili. Yani romanda anlatılanların pisliğiyle ilgili. Yani ben gene böyle roman üstü film izleyerek çok hani tatmin edici bir sanatsal verim aldım diyebilirim. Ee, dediğim gibi sert kitap, ruh halinize uygun olmayabilir ama maalesef çok hakiki, her şeyle çok hakiki. Sinan Çetin de keşke Cihangir'in yarısını almak uğruna reklamcılığa falan bulaşmasaydı da iyi sinemacılığına devam etseydi. Çünkü hakikaten beğendim ben filmi. Bütün oyunculuklar da çok iyiydi. Evet, şimdilik bu kadar. Hava çok sıcak değil. Bakın sıcaktan şikayet etmedim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.